Merhabalar dostlar, selamlar, sevgiler. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, evet, bebeğimiz dünyaya geldi. Bir erkek evladımız oldu. Ayın yirmi birinde, yirmi bir Mayıs'ta dünyaya geldi. Ee, ben bu videoyu çektiğimde şu anda yaklaşık bir aylık. Fakat siz bu videoyu izlerken belki iki aylık olacak, belki bir buçuk aylık olacak, bilmiyorum ama sizlere uzunca zamandır yapmak istediğimiz bir video yapacağım. Yaptığımız bebek alışverişleri. Bu alışverişler tabii ki kullanıma dayalı, işte kremidir, emzirmesidir, biberondur değil. Çünkü onları ayrı, onları biraz deneyimledikten sonra örnek veriyorum, emzik almayın, E, e, emzirme için şunu şuna dikkat edin gibi trikler de verebileceğimiz bir zamanda belki eşimle de beraber yaparız o videoyu. Ama şu anda ben size alınacak büyük eşyalardan bahsedeceğim. Yani işte örnek veriyorum, mama sandalyesinden bahsedeceğim. Örnek veriyorum. Araba. Örnek veriyorum, otokoltuğundan bahsedeceğim. Yani bu tarz büyük şeyler, yani böyle yardımcı ekipmanlar diyeyim, bunlardan bahsedeceğim. Zaten bahsedeceklerimi de hatta söyleyeyim sevgili dostlar. Alt açma ünitesinden bahsedeceğim. Şu anda telefonda onun üzerinde bir alt açma ünitesi aldık. Detaylarından bahsedeceğim. Ana kucağından bahsedeceğim. Bebek arabamızdan bahsedeceğim. Duş seti, bir duş seti aldık, çok güzel, ondan bahsedeceğim. Otokoltuk, mama sandalyesi, park yatağı, tablolarımız ve piyanolu bir oyuncağımız var. Bunlardan bahsedeceğim. Bir de çok güzel dışarıdayken, ev dışındayken mama hazırlamamıza ya da bebeğin alet edevatlarını dezenfekte etmemize yarayan bir termos var. Bir de ondan bahsedeceğim. Evet sevgili dostlar, biz bebek alışverişimizi, yani ilk eşimin hamile olduğunu öğrendik. Sanırım bir iki buçuk üç ay kadar bekledik. Yani bebeğin bir hani üç aylık olup bir ultrasonda görünmesini falan bekledik ve ondan sonra başladık. Dedik ki şu an üç aylık, önümüzde yaklaşık altı aylık bir süreç var. Bu altı aylık süreçte yavaş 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 bunları alalım dedik ve e, bazılarını indirimden aldık. Bazılarını tabii işte bir yani iki al bir öde falan gibi şeyler vardı, öyle aldık. Sonuç olarak e, zaman içerisinde bunları almış olduk. Size de hem aldığımız fiyatları hem şimdiki fiyatları göstereceğim. Hem de bulabildiğim kadarıyla linklerini de aşağıya yazacağım. Ama bu asla reklam değil. E, buradaki ürünlerin hepsini para vererek satın aldım. Bunu da söyleyeyim. Evet dostlar, şimdi sizlere ben ürünleri anlatacağım. Ara ara da harici çektiğim videolar ya da fotoğraflarla e, size destek olmaya çalışacağım. E, bu aldığınız ürünlerle, bizim aldığımız ürünlerle alakalı herhangi bir sorusu olanları da yorumlar kısmında bekliyorum. E, mesela örnek veriyorum, bebek arabası için detaylı video isteyenler oldu. Bebek arabasını ayrı çekeriz ya. Katlanmasını, işte fonksiyonlarını, hareketlerini, takma çıkarmada dikkat edilmesi gerekenleri falan ayrı bir videoda bahsedebilirim ilgi alakaya göre. Evet dostlar, ilk bahsedeceğimiz ürün Baby Plus Cosmo S P Isofix dokuza bir deniyor. Denim Red diye şu turuncu renk, videonun başında gösterdiğim, şimdi de size fotoğraf ve videosunu gösterdiğim Şimdi otokoltuğunun güncel fiyatını aradım aslında ben size. Çünkü hem bizim aldığımız fiyat hem güncel fiyat karşılaştırması yapalım. Biz bunu Ocak ayında almışız. Ocak iki bin yirmi beşte almışız ve iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira, yani üç bin liraya almışız. Şu andaki fiyatı üç bin altı yüz lira, üç bin beş yüz doksan dokuz lira, yaklaşık bir yüzde yirmilik bir zam gelmiş fiyatına. Fena bir zam değil bu arada. Ha, henüz kullanmadık bununla alakalı çünkü bu çocuk sanıyorum bir altı ay ve sonrası için kullanabiliyor bunu. E, yani şu an kullanmadık bu, e, otokoltuğunu. Fiyat olarak en düşüklerden biri zaten. Hani orada bazı eksikleri olabilir. Bunları da yine ileride söylerim dediğim gibi. Hani eksiklerini, e, eksiklerini tolere etmemiz lazım. Olumlu yanlarına odaklanmamız lazım diye düşünüyorum. İkinci bir beraber aldığımız ürün yine Ocak ayında almışız. Mama sandalyemiz. Yine az önce gösterdiğim ve şu anda fotoğrafını ve videosunu gösteriyor olduğum Joey Mims Snacker mama sandalyesi. Twinkle Linen diye geçiyor. Hemen size onu da açayım. Fiyatlarına bakalım dostlar. Biz bunu üç bin üç yüz altmış liraya almışız. üç bin yedi yüz lira. Buna da yaklaşık herhalde yüzde on beş civarı tahmin ediyorum. Şu an kafadan yapıyorum. Bir zam uğramış gelmiş. Ee, bu da böyle çok güzel. Şurada da hatta göstereyim fotoğrafını. Bakın şöyle bir ürün. Çok güzel. Hani, e, gerektiği kadarıyla diyebilirim ürün. Ha, bundan daha ucuzları var. Şu IKEA sandalyeleri var. Ya da işte restoranlara gittiğinizde hani beyaz sandalye olur. Onun arkasına bir böyle yumuşak yastıklı bir kılıf geçirirsiniz. Öyle oturturursunuz. O da olabilirdi. Fakat onu biraz taşınması zor diye korktuk. Hani bunun taşınması nispeten daha kolay. Yani odadan odaya falan böyle taşınması nispeten biraz daha kolaydı. Biz de uygun fiyatlıydı. Bunu tercih ettik. Evet, sıradaki ürüne geldi sıra. Şunu şöyle koyalım. Kanz Withme iki yetmişe yüz onluk park yatağı. Anne yanı park yatağı diye geçiyor bu. Evet dostlar, kahverengi olanı aldık biz de. Bakın şöyle göstereyim. Şurada görünüyordur. Biz, ben yine size fotoğraf ve videolarını şu anda ben konuşurken ekrana gösteriyorum. Biz bunu üç bin dokuz yüz yirmi T L'ye almışız. üç bin dokuz yüz yirmi T L'ye aldığımız bu alete dört bin dokuz yüz doksan dokuz, beş bin lira olmuş fiyatı. Yani buna yaklaşık yüzde kırka yakın, yüzde otuz beş, yüzde otuz altı, yüzde kırk civarı iyi zam gelmiş buna. Ee, güncel fiyatı bu. Ee, açıkçası çok güzel bir yatak. Yani açıkçası çok güzel bir yatak. Şimdi size videoda da gösteriyorum. Gerçekten işte bir tarafının alçalması, in-, inmesi, kalkması. Aşağıda sallama pozisyonu var. Alıyorsunuz ve böyle yatağı sallayabiliyorsunuz. Yani fonksiyonel bir yatak. Yani fiyat olarak da yine en uygunların biraz üstünde yer alıyordu. Dedik ki idare eder ya. Alınır yani. <laughs> Dostlar sırada Kanz'ın D-GO Travel System bebek arabası var. Siyah renkli. Biz bunu on bir bin üç yüz yirmi yedi bin liraya almışız. Yine Ocak ayının sonunda. Bakalım güncelle kaç para? on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira görünüyor. Ee, buradaki fiyatı yine buna da bir yüzde yirmi civarı, yüzde yirminin de üzerinde, hatta yüzde otuza yakın, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi bir zam uğramış durumda. Ha, ben harika bir bebek arabası olduğunu düşünüyorum. Ama biraz, e, araba kısmı çok büyük. Bunu dürüst olmak lazım. Şöyle göstereyim. Yani şu Şu gördüğünüz araba kısmının sığdığı bir otomobil bagajı bulmak gerçekten zorlanıyoruz. Hem uzunluğuna hem yataylığına. Hani bunun daha da e, fonksiyonelleri var mı onu da bilmiyorum ama biraz zor. Bunu denemeden almayın derim. Yani bir e, yani şimdi e-bebekten aldık diye e-bebek veriyorum ama dediğim gibi reklam değil. Bir e-bebek mağazasının önüne arabanızı getirin. Arkasına şunu bir koymaya çalışın, bir deneyin yani. E, nasıl olduğuna karar vermeden almayın. Bununla alakalı da dediğim gibi detaylı, hani bunun açılımı, kullanımı, işte e, iki farklı puseti var biliyorsunuz. Hem şöyle işte bir çocuk büyüdükten sonra konulan hem de şöyle bebekken konulan, şöyle göstereyim. Hem çocuk büyüdükten sonra kullanabileceği hem de bebekken kullanabileceğimiz iki farklı işte pusetimsi şey var, isimlerini bilmiyorum. Altta bir saklama haznesi var. Amortisörleri var. Fren mekanizması var. E, el freni var. Yani çeşitli şeyleri var. Bunu mesela takması çıkarması biraz şey istiyor. Alışkanlık istiyor. Bu tarz şeyleri de ilgi olursa söyleyebilirim. Sıradaki ürünümüze geçelim. Dostlar, piyanolu oyun halısı dedik. Şöyle bir kutuyla satılıyor bakın bu. Ee, yani güzel bir şey. Örnek olarak şuradan da açayım. Ya şurada görünüyor mu bilmiyorum ama şuradan da gösterebilirim. Burada bebeği yatırıyorsunuz. Hem şu yukarıdaki şeyler ilgisini çekiyor ve e, ona bakıyor. Hem de bir yandan ayağını vurarak aa ses çıkarabiliyorum diye fark ediyor fikri. Çünkü şöyle bir şey var. Ses kısmına kadar işe yarar emin değilim ama şu üstündeki şeyler gerçekten işe yarıyor. Çünkü artık özellikle tabii gün gün değişiyor. Şu an biz de her gün yeni bir şey öğreniyoruz bebekle alakalı. Ee, üstündeki şeyler oldukça ilgi çekiyor. Çünkü bazen bebek şey istiyor. Hani altı temiz, karnı tok, uykusunu almış ama onunla biri ilgilensin, bir şey ilgisini çeksin, bir şeyle uğraşayım istiyor. Hani bütün gün karşısına geçip onunla konuşmak da bir yerden sonra yoruyor. Başka hayat devam ediyor çünkü başka işlerimiz de devam ediyor haliyle. Hani böyle bir oyuncak koydunuz büyük, aa, bıkı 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 böyle tuhaf şeyler yaparak kendi zaman geçirebiliyor aslında. Yani hani uygun fiyatta alınabilir. Biz bunu ebeveyn sanırım yirmi üç Nisan'da, yirmi üç Nisan'da bakayım. Evet, yirmi üç Nisan'da yüzde elli indirim vardı tüm ürünlerde, hemen böyle oyuncak ürünlerinde falan çoğu üründe orada aldık. Biz bunu altı yüz yirmi liraya almışız. Güncel fiyatı bir milyon elli bin lira. bir milyon elli lira özür dilerim. Ee, hani alınır mı? Bence alınır. Ben bunu gerçekten verilen parayı, ama tabii indirim indirim yakalar bir şeyler alırsınız yani. Evet dostlar, bir de bir duş seti almamız gerekiyordu. Banyo seti almamız gerekiyordu. Ekranda görüyorsunuz. Ben yine size zaten büyük haliyle kendim çektiğim video fotoğrafları koyacağım. Şöyle üçlü bir pandalı e, banyo seti aldık. İşte büyük kovası var. E, büyük kovası var. İşte duş, çocuk çocuğun koyulduğu yer var ve şöyle maşrapası var. Plastik biliyorsunuz. Biz bunu beş yüz doksan dokuz T L'ye e, Nisan ayında almışız sevgili dostlar. Bakıyorum yine beş yüz doksan dokuz T L. Nisan'dan beri fiyatında hiçbir oynama olmamış. Çok iyi. E, yani güzel, şöyle güzel. Buna bir alternatif önerebilirim size. Umarım burası görünüyordur. Şöyle yani Fiyatının pahalılığından bağımsız, hani fiyatı bir iki yüz üç yüz lira daha pahalı ama şöyle katlanabilenler daha iyi diye düşünüyorum. Çünkü bizim şu an bu duşakabinin içinde kalıyor bizim aldığımız duş seti ve duşakabinin yarısını kaplıyor. Onu öyle kaldırabileceğimiz bir yer de yok. Hani oradaki ıslak şeyi alıp başka bir odada başka bir yerde de saklayabilmemiz pek mantıklı gelmiyor. Özellikle banyo sonrası. Hani onu, onu duşakabinde saklamak zorundayız ve duşakabinimizin yarısı gidiyor. Hani şöyle katlanabilenler var. Ben yine eğer e, videoda çok iyi görünmüyorsa size zaten gösteriyorum. Şöyle katlanabiliyor ve gerçekten az yer kaplıyor. Hani böyle bir şey almanızı nacizane öneririm. E, ama bizim aldığımızda gayet güzel zaten. Plastikten ne olabilir ki yani? Evet dostlar, videonun sonuna yaklaşıyoruz. E, bir ana kucağını şöyle aldık. Örneğini bulmaya çalıştım. Şöyle fotoğraf da büyümüyor. Ben size zaten bizdekini göstereceğim. Converse'in Perla Pratik ana kucağı gri renkli aldık. E, en son satış fiyatı bin altı yüz doksan dokuz bin yedi yüz lira yazıyordu ki en ucuzlardan biri, o da en ucuz neredeyse. Biz bunu Civil'den aldık. Civil mağazasından aldık. Teşhir'de kalan son ürün. Yani şöyle söyleyeyim, stoklarda görünüyordu ama nerede olduğunu bulmak için çaba sarf ettiler. Hani öyle dolandık, nerede bu Allah'ım nereye, işte bir yerde bir şeyin altında kalmış. Orada duruyordu. Aldık teşhirden, evimize getirdik. Güzelce sildik, yıkadık, tertemiz kullanıyoruz. Biz bunu tabii teşhirden olduğu için de ucuza aldık. yedi yüz doksan dokuz liraya almışız. yedi, bin iki yüz doksan dokuz liralık birim fiyatı varmış. Biz bunu yedi yüz doksan dokuza almışız sevgili dostlar. Ee, şu anda da güncel fiyatı işte bin altı yüz bin yedi yüzler diyordu. Ha, seçeneğiniz çok. Ana kucağında çok seçenek var. Biz sadece elektronik istemedik. Çünkü elektronik, e, kendi çocuğun kendi refleksini, kendi hareketlerini engellediğini okuduk, öğrendik daha doğrusu. Hani elektriksiz normal düz durdu ve çocuğun kendini tuttuğu, boynunu kendi hareket ettirdiği, tabii uygun yaşta uygun zamanda manuel olanların daha doğru ve daha fiziksel gelişim için daha mantıklı olduğunu öğrendik. Biz de onu aldık. Evet dostlar, e, her şeyi bitirdim. Kaldı son iki ürün. Birincisi şu an sizin üzerinizde durduğunuz, kameranın üzerinde durduğu bir alt değiştirme ünitesi aldık. Alt, alt tarafta iki tane çok güzel, e, depolama alanı var ve çocuğun işte beziyle alakalı ıslak mendilleri, işte diğer tüm bakım ihtiyaçlarının hepsi orada duruyor ve en üstünde de, e, çocuğun altını değiştirirken belimizin ağrımasına engel oluyoruz ki e, özellikle annelerin ama anneler dışında bebeğe bakan diğer insanların da bebek baktıkları süreçte yaşadıkları en büyük sorunun bel ağrısı olduğunu herkes söylüyor. Ve bunun en büyük sebeplerinden biri tabii ki bebeği kucağında tutmak. İkincisi de günde on beş kere olduğu için eğilip böyle eğip büküp, e, bebek bezi değiştirmek. Buna engel oluyor işte bu aldığımız şey. Bunun fiyatını, faturasını bulamadım ama yanlış hatırlamıyorsam üç bin lira civarını aldık. Ben size ürün linkini de e, faturayı da bulabilirsem fiyatı da şu an ekranda zaten yazıyor olacağım ama üç bin lira civarı olduğunu hatırlıyorum. Demonte olarak geliyor. Çok kolaylıkla monte ediyorsunuz. Muhteşem bir şey. Gerçekten hani evinde yeri olan herkesin alması gereken muhteşem bir cihaz bu. Evet dostlar, bir de şöyle bir termos aldık. Bu termosun özelliği dereceli olması.
Bakın şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Bakın yirmi dokuz derece içeri, çünkü içi boş şu an. Böyle dereceli bir termos aldık ki bu da şöyle bir işe yarıyor. İşte örnek veriyorum, e, geçtiğimiz gün dışarıya çıkmamız gerekiyordu ve dışarıda da e, mama yapmamız gerekiyor. Şimdi mamayı evde hazırlayıp çıkarsak mamanın ömrü herhalde bir yani on beş dakika, yirmi dakika, yarım saatlik falan bir ömrü var. Sonra çok, çok çabuk bozuluyor. Hani anne sütü gibi oda sıcaklığına dört beş saat dayanabilen bir şey değil mama. Hani o yüzden taze yapılıp taze tüketilmesi gerekiyor. E, öyle bir durumda da ne yaptık? Biz böyle bir termos aldık. Ha, derecesiz bir termos da var evde. Onu da kullanabilirdik ama derecesiz termoslardan içindeki suyun ne kadar kaynar olduğunu bilmek için elinizi falan sokmanız lazım. A V M'de dolaşıyoruz, yürüyoruz, elimiz pis, içine şöyle el sokup sıcaklığını anlamaya çalışırken suyu pisletiriz diye biraz fazla overthink yaptık. E dedik ki o zaman dereceli bir şey alalım. İşte örnek veriyorum, içine suyu koyuyoruz. yüz dereceyle evden çıkıyoruz. yüz dereceyle doksan küsür dereceyle evden çıkıyoruz. İşte örnek altmış beş derecedeyken koyuyoruz. altmış beş derecedeyken koymak şu demek. Mamayı hazırladıktan sonra beş dakika bekle. O normal içilebilir kıvama gelecek demek. E, hani dereceli olmasının öyle bir avantajı var. Artı mesela örnek veriyorum, uzun yola çıkacağız ki uzun yola çıkacağız yani. Uzun yola çıktınız diyelim. Uzun yolda bebeğin işte biberonu, emziği, işte diğer birçok şeyini dezenfekte etmeniz gerekiyor. Yine dezenfekte ederken de lazım olacak bir termos yani. Ha, bir termos mutlaka alın. Derecelisini alıp almak size kalmış. Ben yine bunun linkini, fiyatı böyle altı yüz lira civarları diye hatırlıyorum. Tam emin değilim. Hani şu anda gidip iyi marka bir termos alsanız bin liranın üzerine çıkacaksınız. Yani altı yüz yedi yüz lira civarı diye hatırlıyorum. Ee, aşağıya linkini koyacağım. Yani bence basit, güzel bir termos bu. Al, kesinlikle alınabilir yani tercih edilebilir. Evet dostlar, sizlere aldığımız ürünleri anlatmaya çalıştım olabildiğince. E, bunlar tabii dediğim gibi böyle demirbaş daha büyük ürünlerdi. Hani onun da işte ufak işte şu, şu krem bu işe yarıyor, bu krem bu işe yarıyor. İşte şu, dediğim, başta dediğim gibi işte kulak temizleme çöpünü şu şekilde alın, bilmem ne, o tarz şeyler için başka bir video belki biraz daha deneyimledikten sonra yaparız sizlerle. Ama şimdilik benim aklımdan geçen, benim size ifade edebileceğim şeyler bunlar. Bu konuştuklarımızla alakalı işte dediğim gibi otokoltuğu nasıl takılır ya da işte, e, dediğim gibi bebek arabası nasıl kullanılıyor falan gibi bir şey istiyorsanız yorumlarda yardımcı olurum. Çok istek gelirse de onun için de ayrı bir video mutlaka çekerim. Sonuna kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Ee, kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videoyu beğendikten sonra da hype yaparsanız eğer benim küçük oğlumun adına bizi mutlu etmiş olursunuz. <laughs> Bir hype'ınızı da alırım. Ee, gerçekten çok sağ olun. Ee, yine böyle bebekle alakalı ara ara hani kanalın konsepti, kanalın konseptine artık bebek videoları da eklendi. Böyle ara ara onunla alakalı bir şeyler de mutlaka olacak dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.